Çiftçilerin el emeği, ay çiçeği, ay çiçeği.
Adana'nın Kozan ilçesinde sazlı sözlü ayçiçek hasadı yapıldı.
Bizi bizi güneşe döndürmüş yüzü.
Kozan'ın Oruçlu Mahallesi'nde on dönüm arazide ayçiçek eken Faruk Ünlüoğlu, Aşık Veli İmir ve Aşık Hicran Ak'ın sazı ve sözü eşliğinde hasat yaptı.
Çiçeği güne bakan. Çiçeklerin var sarıdır, yiyenlerin bak karıdır, ekenlerin hep barıdır, ayçiçeği güne bakan.
Ayçiçeği üreticisi Faruk Ünlüoğlu, geçen yıla oranla verimde düşüş olduğunu belirterek, bu yıl bereketli bir sezon olmasını, aşıkların sazlı sözlü desteğiyle şenlik havasında hasat yaptıklarını kaydetti. Biçerdöverler üzerinde Çukurova sıcağında zorlu hasadın bereket içinde geçtiğini kaydeden Muhammed Işık şunları söyledi.
Şükür bu sene bu taraflar iyi.
Kaç dönüm arazide hasat yaptınız?
Şimdiye kadar hemen hemen bin dönüm oldu. Her, herkese hayırlısını diliyorum.
Bunda neler söyleyeceksiniz?